Evet gençler, hazır mıyız?
Hazırız.
Nereye gidiyoruz?
Sevir Dağı'na.
Hadi bakalım, bismillah. Hedef o tepe. Muhammed, saat tut. Sen daha önce terlikle çıktın mı?
Ja.
Nereye, buraya mı?
Nurdağ'ına auch.
Terlikle.
Aynen.
Muhammed ne kadar oldu? Saate bak.
5 dakika olmadı. 5 dakika.
E sen şimdiden yoruldun Muhammed.
Yok ya.
Grup abimiz. Ses ver ses.
Allah razı olsun.
Sana çıkarken Sevir'i anlattıracağım.
Çıkarken mi?
Hedef şurası değil mi?
Hedef en üst tepe. Şurada Allah yazıyor ya.
Evet.
Onun biraz daha tık üst tepesi.
Yoruldunuz mu?
Nein.
Nasıl nein?
Daha yeni başladık.
Titriyorsun konuşurken ya. Yani yorucu. Hani bizim saatçi nerede?
Saatçi yukarı gitti o yukarıda.
Ciddi misin? Terlikçi abi nerede?
Her şey yolunda.
Muhammed kaç dakika oldu?
10 dakika oldu.
Nasıl 10 dakika oğlum, sen saate mi durduruyorsun ha?
Al ya bak.
Hani? Şurası müsait gibi, şuradan bir manzarayı göstereyim. Yol şuradan geldi. Şöyle. Şimdi şuradan devam ediyor.
Gel.
Kendi dinlenecek işte, seni bahane ediyor. İç iç suyunu, rahatça iç.
Gel hadi.
<laughs>
Manzarayı çekiyorum. Çok güzel ya.
Grup abimiz tabii ki dinlenmek için değil, grubu saymak için bekliyor değil mi?
Evet. Grubumuz arka taraftan geliyor. Bayağı açıldılar.
Tamam.
Onları da yalnız bırakmayalım aman ha.
Çekiyor musun?
Terlikçi abi <laughs> otur otur dinlen. <laughs> Ayıp değil gençler, dinlenerek çıkın. Oldu. Kameraya çekiyorum bak, durmayın ha ona göre. Güneş keline vuruyor arkadaşım.
Yüzümü de almıyoruz değil mi?
Çıkacağız, devam.
Çıkacağız canım.
Hadi bismillah. Kenardan yürüme ha. Yol boyu bir şeyler satıyorlar. Selamun aleyküm.
Maşallah geliyorlar geliyorlar. Allah'ın izniyle bizim bütün kafile çıkacak bugün gelenler.
Manzarayı gösterelim Mahmut abi.
Evet.
Tamam hadi sana Sevir'i anlattırmayacağım. <laughs>
Temiz temiz.
Hocamı mı bekliyorsunuz, dinleniyorsunuz mu?
12, 13 sayı yapıyoruz.
He?
Sayı yapıyoruz.
Ha hadi bakalım.
14, 15.
Allah razı olsun. İşte yardımlaşmak bu işte. Gençlerimiz yardımcı oluyor elhamdülillah.
Bakalım 20 dakika olmuş.
Kaç o ya? 20 dakika mı oldu? Yoruldunuz mu?
Hayır abi.
Ben zaten sabahtan beri yanındayım.
10 dakikadır buradayız, bekliyoruz.
Kamera çevir kendine, kendine çevir. Yorgun musun?
<laughs> Yorgunum. <laughs> Bak bir kedi kadar olamadın Muhammed ya.
Ya niye?
Baksana hiç yorulmuş mu?
Yani yorulmamış.
Kabe o tarafta. Bu yalnız video.
Video mu?
He. Abi biri kediyi seviyorum ayağına dinleniyor. Öbürü grubu bekliyorum diye dinleniyor.
He.
Abi ne yapayım baksana zavallı.
Ay maşallah. Çekim yapıyorum ayağına dinlenme. Yürü. Muhammed. Kaç dakika oldu? Terlikli abi. 30 dakika. Arkadaşımız çoban dilinden anlıyormuş. Haydi çağır.
Yas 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 kle. Yas kle. Bunlar bizimki değil, yoksa gelirdi.
Bana da şans verseler yine koşarım yani.
Hadi koş bakacağım, çekiyorum. Neyse Muhammed gaza gelme, sen yine de dikkat et. 40 dakika sonra yaklaşık şöyle bir yol geliyor. Yani daha rahat yürülüyor. Değil mi? Şu anda daha mı rahat? Ne yapıyorsunuz? Enerji mi alıyorsunuz?
Aynen. Çöplerinizi bırakabilirsiniz. Afiyet olsun.
Bismillah. Düz yol bitti yine. Böyle biraz dağlık alana geldik. Yine yol böyle. Kaç dakika olmuş?
1 saat ve 10 dakika.
Ama bir namaz molası verdik.
Aynen.
Dinlene dinlene geliyoruz. Yukarıya yaklaştığımızda böyle merdiven gibi yerler geliyor. Tabi her taraf böyle değil. Tepesine iyice yaklaştık mı?
Yaklaştık ya Allah
Kaç dakika oldu? 1 saat 18 dakika.
Aynen.
Hadi devam gençler. Yoruldunuz mu?
Topfit.
Terlikli abi.
Aynen.
Vallahi iyi geldin ha. Münih orada mı? Münih zirvede. Mağaraya geldik. Kaç?
1 saat ve 20 dakika oldu.
Evet gençler, helal olsun size.
53 dakika değil.
Kaç?
53 dakika.
Hangisi o, sen mi? Abi sen çıkarsın. Maşallah. Yapsana bir daha. Bir daha yap. Tam uçmadı. <laughs> Helal helal. Rivayet edilen mağaraların bir tanesi burası mı? Bir tanesi burası. Bir girelim bakalım. Bismillah. Diğeri nere Muhammed?
İkinci mağarası burası. Aşağıda.
Ama mağaranın içinde özellikle namaz.
Kılmak yok. Yani özel bir durumu yok yani. Peygamber Efendimiz'den öyle bir işaret yok. İşaret olmayan yerde de öyle durup da yok.
El sürüyorlar, yüz sürüyorlar. Umre rehberinde de yazıyor. Sakın sürmeyin diye.
Aynen. Hiçbir şekilde sürmeyin. Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir'le Esma annemiz 27 yaşında 7 aylık hamileyken bu yollara nasıl yukarı doğru çıkmış. Onların duygusunu yaşamak için biz buraya çıktık.
Başlıyoruz. Münih nerede? Burada. Bura neresi?
Sevir.